Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasaları genel olarak bir analiz edelim. Daha sonrasında son haberleri inceleyeceğiz ve smaugs NFT ile ilgili gelişmeler var. Bunları da sizlere aktaracağım arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarımızın yatırımları vardı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir haftadır video neredeyse atamamıştık. Ama bundan sonrasında bu kadar uzun süreli aralar olmayacağına emin olabilirsiniz. En fazla 1-2 günlük aralarımız olacaktır. Hepinize iyi seyirler dilerim. Baktığımız zaman hemen Bitcoin'de bayağı bir uzun süredir aslında akümüle olduğumuzu görüyoruz. 39.371 dolarda direncimiz olduğunu ve 30.761 dolarda destek seviyemiz olduğunu daha önceki videolarımızda sık sık sizlere söylemiştim. Destek seviyesini sık sık test etmeye başladı. Yaklaşık olarak 3 günlük mumlarda buraların test edildiğini görüyoruz arkadaşlar baktığımız zaman hemen. Şuradan da hatta sizlere işaretleyeyim. Şurada bir desteğimizin test edildiğini, burada desteğimizin test edildiğini ve burada desteğimizin en son 31.000 dolarda test edildiğini görüyoruz. Hatta bu 31.000 dolardaki düşüşün geldiği günde tweetlerimizden yanınızda olmaya çalışmıştım. Fakat video çekme ortamı olmadığı için video olarak yer verememiştik arkadaşlar. Desteklerde alıp dirençlerde satmanın karlı olacağını söylemiştim. Fakat desteğin altında tutunup tutunmayacağını görmemizde gerektiğini söylemiştim. Şimdi şöyle düşünün. Mesela siz 31.000 dolarda destekte aldığınızı düşünün. Fakat desteğe kırıp aşağıya daha da sarkabilir. Bundan dolayı da bunun için temkinli olmak adına stop koymanız gerekiyor arkadaşlar. Destekte alan bir insan mesela bildiğiniz gibi arkadaşlar 6. ayın 8'inde yani 3 gün önce 31.000 dolar desteğini test etmiştik. Destekte alan arkadaşlarımız tekrardan dirençte sattılarsa 38.582 dolara kadar çıktığını görüyoruz. Yani neredeyse 7.500 dolarlık bir Bitcoin'de kar alındığını görüyoruz. Daha önceki bu sert düşüşlerde de gördüğünüz gibi desteği test etmişti. 30.761 dolara iğne atmıştı ve daha sonrasında da hemen ertesi günkü mumda dirence çıkmıştı. Daha sonra tekrar destek, tekrar direnç derken aslında birçok kez adet artırma fırsatı verdi bizlere. Ama dediğim gibi destek ve direnci özellikle takip ederken stop çok önemli konuma geçiyor. Çünkü şunu hiçbir zaman unutmayın. Siz burada mesela 30.761 dolarda destekte aldım diye düşünürken desteği kırma ihtimali de olabilir. Bundan dolayı temkinli olmak her zaman gerekiyor. Özellikle bu şekilde Bitcoin akümüle olurken. Aslında akümüle olurken para kazanılır mı? Evet kazanılır. Dediğim gibi destekte alırsınız, dirençte satarsınız. Daha sonrasında tekrardan desteğe gelmesini beklersiniz. Ama burada da şu risk var arkadaşlar. Fiyat bir anda sert şekilde yukarıya doğru çıkabilir. Siz dirençte sattıktan sonra ya da desteğe inip destekten aşağı yönlü sert kırabilir. Destek için stop koymanız gerekiyor. Direnç için de baktınız arkadaşlar 2 adet 4'er saatlik mum kapattı direncin üzerinde ve bir günlük mum kapattığını düşünürseniz o zaman ne demek? Direncin üzerinde tutundu. Artık yeni destek noktamız 39.371 dolar oldu demek. Yani üzerinde tutunduğu takdirde ve direnç seviyemiz de 47.000 dolar oldu demek arkadaşlar. Şimdi soran birçok arkadaşımız da var. Diyorlar ki hocam Bu kadar destek ve direnç arasında neden yüksek fark var? Şimdi baktığınızda 39.371 dolarda direncimiz var. 30.760'da desteğimiz var. Arada neredeyse arkadaşlar 8.500 dolarlık bir fark olduğunu görüyorsunuz. Bu desteği ve direnci arkadaşlar ben birer saatlik mumlarda çizmiştim. Ve dediğim gibi bu destek ve dirençler çok sağlam çalışan destek ve dirençler. O yüzden bu destek ve dirençlere güvenim tam. Zaten 30.761 dolardaki desteği kırıp da tutunursak, bunu da söylemiştim sizlere, 19.793 dolar yani 20.000 dolar olarak baz alabilirsiniz. Daha sonraki destek noktamız. Hemen MA değerlerimizle de sizle beraber bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 50 günlük MA değerimizin 200 günlüğü kesmeye doğru indiğini görüyoruz. Yani bu şekildeki fiyat hareketleri devam ederse, akümüle olmaya devam ederse 50 günlük 200 günlüğü aşağı yönlü kesecek şeklinde görünüyor. Ve şu anda da Bitcoin'in akümüle olduğunu görüyoruz. Yani 39.370 ve 30.761 dolar arasında bayağı bir uzun süredir akümüle oluyoruz. Hatta şuradan baktığımızda 5. ayın 19'undan yani neredeyse bir hafta sonra tam tamına bir ay olacak arkadaşlar. Bir aydır neredeyse bu fiyat aralıklarında akümüle oluyoruz. Ethereum'a hemen geçelim sizlerle beraber. Ethereum'da bildiğiniz gibi altcoin'lerin lideri olduğunu söylemiştim sizlere. Ethereum'daki direnç seviyemizi aşamadı. Daha doğrusu aşmıştı burayı. Buranın üzerinde akümüle oluyordu bayağı bir uzun süredir. Ama beklenmedik bir gelişme oldu ve Bitcoin'deki dominans artışıyla beraber insanlar altcoin'lerdeki yatırımlarının belirli bir miktarlarını Bitcoin'e geçirmeye başladılar. Bitcoin'in fiyatı düşük destekte olduğunu gördükleri için altcoin'lerden çıkıp Bitcoin'e de geçen çok ciddi bir kitle oldu. Normalde altcoin market cap'e baktığımızda çok ciddi bir azalma var mı diye bakıyoruz. Çok ciddi bir azalma yok ama dominansta bir artış var. Bu da ister istemez ters yönlü altcoin'lere yansıdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2518 dolar direncinde ve 2200 desteğinde neredeyse buradan baktığımızda 5. ayın 19'undan 5. ayın 31'ine kadar seyrettiğini görüyoruz. Yani yaklaşık 12 günlük bir süre seyretmişti ve daha sonrasında direnci kırıp üzerine çıkmıştı. Burayı destek olarak kullandı bayağı. 2518 doları bayağı bir destek olarak kullandık. Yani şuradan da baktığımızda 6. ayın 1'inden arkadaşlar neredeyse 6. ayın 8'ine kadar bir haftadır burayı destek olarak kullanıyordu. Fakat burayı kırdı arkadaşlar. Desteği kırdı ve şu anda 2427 günlük kapanışı altında yapabilecek mi? Buna bakıyoruz. Yani yaklaşık olarak 4'er saatlikte baktığımızda 2, 4, 6, 7 tane mum kapattığını görüyoruz. Bu da altında tutunduğunu gösteriyor bizlere ve direnç seviyesi olarak 2518 doları baz almamız gerektiğini, 2200 dolarda da desteğimiz olduğunu Ethereum'da sizlere söyleyebilirim. Ve MA değerleriyle de hemen Ethereum'da da bakalım bir günlükte. Gördüğünüz gibi 50 günlük grafiğimiz yönünü aşağıya çevirmemiş ve 200 günlüklerin arasında bir fark olduğunu görüyoruz. Şuradan da yönünü hala da aşağıya çevirmediğini rahatlıkla görebiliyoruz. O yüzden altcoin'lerde de şu anda ciddi manada korkulacak bir durum olmadığını düşünüyorum. Ama dominansın tabii ki artmaması gerekiyor. Aksine düşmesi gerekiyor.
Dominans arttığı zaman çünkü bakın Bitcoin bir günlük mumda yeşilken Ethereum'un bir günlük mumda kırmızı olduğunu görüyoruz. Dominansımıza bakalım. Dominansımızda ne fark vardı arkadaşlar? Dominansta baktığımızda da gördüğünüz gibi en son 8 Haziran'da %41.55 seviyesindeydi dominans. Fakat yaklaşık olarak 4 günlük mumlarda yukarı doğru tırmanmaya başladı. Bu ne demek? Altcoin'lerdeki paranın belli bir miktarı Bitcoin'e geçiyor şu anda ve insanlar Bitcoin'e yatırım yapıyorlar. Bitcoin'in piyasadaki hakimiyeti bir nebze de olsa artmaya başlıyor demek. Baktığımızda %44.75 şu anda güncel dominans seviyesi olduğunu görüyoruz. %50.57 altcoin'lerde bizler için tehlike çanlarının çalmaya başlayacağı seviye olarak söyleyebilirim sizlere. Bir direnç daha çizelim arkadaşlar ve bu direnci de özellikle takip edelim. %46.05'te de bir direncimiz olduğunu söyleyebilirim sizlere şu anda. En yakın direncimizin de bu olduğunu görüyoruz. Eğer burayı kırarsa da altcoin'lerde artık tehlike çanları çalmaya başlıyor demektir. Ve Bitcoin kendisi artarken altcoin'leri ister istemez düşürecektir belirli bir süre. Altcoin market cap'e baktığımızda çok ciddi bir düşüş olmadığını söylemiştim sizlere. Gördüğünüz gibi 1 trilyon dolarda bir direnç seviyemiz var ve burayı en son test ettiği bir hafta önceydi. Haziran'ın 3'ünde ve Haziran'ın 4'ünde 1 trilyon dolara altcoin market cap yakındı. Fakat Bitcoin'in dediğim gibi dominansının artmasıyla beraber şu anda bir günlükte de hemen bakalım. Gördüğünüz gibi son 2 günlük mumun kırmızı renkte olduğunu görüyoruz. Ve altcoin market cap'in düşüş olduğunu 1 trilyon dolarda da özellikle söylemem gerekiyor sizlere. Hem altcoin market cap için direnç var arkadaşlar, hem de insanlardaki bir psikolojik direnç var 1 trilyon dolarda. Buna da özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen şimdi arkadaşlar korku endeksimizi de bir inceleyelim. Korku endeksimizin bugün 21 puan seviyesinde olduğunu görüyoruz ve ekstra korku seviyesindeyiz. Dün de arkadaşlar yine 21 puandaydık ve ekstra korku seviyesindeydik. Geçen hafta hatırladığınız gibi video çekmiştik ve 27 puandaydık. Ekstra korku seviyesinden normal korku seviyesine geçmiştik. Fakat tekrardan altcoin'lerde olsun gerek Bitcoin'de olsun fiyat düşüşleri gelince, fiyatlar bu şekilde insanlar paniklettirince korku seviyesi artmaya devam ettiğini görüyoruz. Coin Market Cap'ten piyasaya baktığımızda da komple market cap'imizin 1 trilyon 568 milyar dolarda olduğunu görüyoruz. Bitcoin'de son 24 saatte %0.31'lik bir artış olmuşken Ethereum'da %2.58'lik bir düşüş olduğunu görüyoruz ve 3. sırada Tether'in olduğunu, 4. sırada BNB'nin yer aldığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in grafiği son 7 günlük grafiği yeşil olarak görünüyor. Fakat altcoin'ler dominans düşüşünden kaynaklı olarak ciddi manada kırmızı olduğunu görüyoruz. Bazı altcoin'lerde yeşil yanıyor. Mesela Theta Full gibi. Daha sonrasında arkadaşlar baktığımızda Solana gibi bazı altcoin'lerde de Bitcoin'le beraber yeşil yandığını görüyoruz. Arkadaşlar smaugs NFT firmasının daha önce sizlere tanıtımını yapmıştım coin'in Ve coin'i incelediğimiz zaman bir NFT projesi olduğunu söylemiştim. Şu anda arkadaşlar hem merkezi hem merkeziyetsiz borsalarda listeler ama merkezi borsaların biraz daha kaliteli borsaların gelmesini bekliyoruz. Bitmart borsası arkadaşlar ve Biki borsası bildiğiniz gibi merkezi borsalar. Merkeziyetsiz borsalarda da PancakeSwap'ta, JulSwap'ta listeli olduğunu görüyoruz. Şu anda güncel fiyatı 0.058 dolar seviyelerinde. smaugs NFT arkadaşlar maksimum arzı 100 milyon adet olan ve dolaşımdaki adeti şu anda 35 milyon adette olan bir proje ve bildiğiniz gibi daha önceki tanıtımında bu yeni gelişmeler yoktu. Sizlere hemen bunlardan bahsedeyim. smaugs NFT'nin arkadaşlar Beta Testnet NFT marketi açıldı. Buradan da gördüğünüz gibi yine videomuzun açıklama kısmında yer alacak testnet.smaugs.com adresinden bu sayfaya da ulaşabiliyorsunuz. Şu anda hala testnet'te arkadaşlar, beta testnet aşamasında ve burada bildiğiniz gibi NFT projelerinin satışı olacağını söylemiştim daha önce sizlere. Ama o zaman arkadaşlar Marketplace'in daha bu görünüşü yoktu ve şu anda bu görünüş yerleşmiş oldu. Burada da şu anda popüler satıcıların olacağını görüyorsunuz. Birinci, ikinci, üçüncü sırada ve daha sonrasında da burada da NFT projelerinin olduğunu görüyorsunuz. Bunları arkadaşlar Binance Smart Chain ağı üzerinden smaugs NFT ile alabileceksiniz. Ve son gelişmeler neler var diye soracak olursanız 14 ile 20 Haziran tarihleri arasında arkadaşlar yeni bir partnerlik açıklayacak smaugs NFT ve NFT artist anlaşmaları gelecek. Daha sonrasında 15'ten 17 Haziran arasında NFT eserlerin ön satışı yapılacak arkadaşlar. Ve 19 Haziran'da NFT Marketplace kullanım ve tanıtım videoları gelecek. Ve 20 Haziran'da arkadaşlar smaugs NFT'nin Marketplace çalışmasının tüm özellik tanıtımlarının yapılacağını söyleyebilirim sizlere. 21 Haziran'da da NFT Marketplace'in Mainnet Beta lansmanı yapılacak arkadaşlar. Yani 21 Haziran'da beta lansmandan Mainnet Beta'ya geçişini yapacağını görüyoruz. smaugs NFT'nin de arkadaşlar web sitesi, daha sonrasında arkadaşlar bu beta testnet NFT Marketplace'i hepsi videomuzun açıklama kısmında yer alacak. smaugs NFT'yi daha önce sizlere yine videolarımızda tanıtımını yapmıştık. Onlarla ilgili de son gelişmeleri paylaşmak istedim. Şimdi hemen isterseniz son gelişmeleri, son haberleri de bir inceleyelim. Musk'ın kendi yararına Bitcoin piyasasını manipüle ettiğini söylediler. Zaten bu artık çoğumuzun bildiği bir şey. Bitcoin tweetlerine soruşturması yok mu şeklinde soruyorlar. Çünkü birçok arkadaşlar şu anda kripto firmasının CEO'su bu konuda hemfikirler. Elon Musk'ın yaptığını, yani piyasayı manipüle etmesini bir başkası yapsaydı SEC'in o kişiye hemen soruşturma açacağını, fakat Musk'a bu konuyla ilgili soruşturma açılmamasının abes olduğunu söylüyorlar haberlerde de. İlk başta arkadaşlar çoğumuzun bildiği gibi Elon Musk ne yapmıştı? Bitcoin'den Tesla arabaları satacağını söylemişti. Daha sonrasında da fikir değiştirdiğini ve Bitcoin'den Tesla arabalar satmayacaklarını söylemişti. Bu ne olmuştu? Piyasada bir Bitcoin manipülasyonu olmuştu ve Bitcoin'in fiyatı birden yükselmişken birden de bu tweetle beraber düşmüştü.
Bu piyasayı manipüle etmekti ve kendisini zenginleştirdiğini, daha da zenginleştirdiğini söylüyorlar. Zaten bildiğiniz gibi dünyanın en zengin kişisi şu anda ünlü milyarderden Elon Musk yorumu, SEC ona yaptırım uygulardı şeklinde yine aynı haberin bir farklı versiyonunu görüyoruz. Yani SEC'in normalde arkadaşlar Elon Musk'a soruşturma açması gerekiyor. Çünkü piyasayla bu şekilde çok ciddi paraları olan kişilerin piyasayı bu şekilde bir tweetle yönlendirmesi piyasaların gerçekten dengesini çok bozdu. Özellikle Bitcoin'de ciddi fiyat tırmanışları gelmişti. Fakat bu şekildeki dengesiz tweetlerle ve Dogecoin'i pumplamasıyla beraberinde piyasanın dengesini bozduğunu söyleyebilirim. Acilen arkadaşlar SEC'in bir soruşturma açıp bunu detaylı olarak Elon Musk şirketi bundan ne kadar kar elde etti, ne kadarlık Bitcoin almışlardı, ne kadarlık satış yapmışlardı. Bu zaten 3. çeyrek raporlarında ortaya çıkacak Tesla firmasının raporlarında. Ama SEC'in de ayrıyeten buna bir soruşturma açması gerekiyor. Tüm dünya bunun hakkında hemfikir. Çünkü insanları piyasadan soğutuyor ve piyasayı gerçek anlamda manipüle ettiğini söyleyebilirim sizlere. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.